Bir cuma vakti adamın biri camiye girer. Hoca vaaz vermektedir. Adam oturmaz. Şöyle bir dolanır içeride. Caminin bir orasına bir burasına bakar ve ani bir hareketle çıkar gider. Biraz zaman geçince sırtına bağlamış olduğu odunlarla döner gelir camiye. Tam namaza başlamak üzere olan cemaatle birlikte saf tutar. Ama sırtındaki odunlarla güç bela bitirir namazını. Eğilip kalktıkça yere düşen odunlar, çıkardığı sesler derken bu durumdan cemaat rahatsız olur. Nihayet biter namaz. Biter bitmesine de her kafadan bir ses çıkmakta. Millet adama söylenmektedir. Tartışmalar imama kadar ulaşır. İmam şefkatle yanaşır adamın yanına, omuzundan tutar. Oğlum böyle namaz mı olur? Sırtında odunlarla ne bu hal? Sen ne yaptın? Hem kendini hem çevreni rahatsız ettin. Bir dahaki namaza yüksüz gel der. Bunu duyan oduncu adam hüzünlenir, üzülür. Mahcup bir şekilde sorar. Adetiniz böyle değil miydi hocam? Ne adeti diye şaşırır hoca. Cemaat toplanmış olayı izlemektedir. Menzup bu yahu diye homurtular yükselir. Menzup denen o kişi der ki, hocam ben namaz kılmak için girdim camiye. Kendime uygun bir yer ararken içeridekilere baktım. Gördüm ki herkesin sırtında bir şeyler var. Zannettim ki burada adet böyledir. Ben de şu odunları yüklendim geldim işte. Bana kızma. Kızacaksan herkese kız. Hoca şaşırır. Benim sırtımda da mı var? Evet der adam. Hepinizin sırtı yüklü. Etraftakilerde deli işte bu şeklinde gülüşmeler çoktan başlamıştır. Menzup artık dayanamaz. Heyecanla fırlar ve tek tek insanları işaret ederek çocukça bir heyecanla bağırır. Bak bunun sırtında mavi gözlü bir çocuk. Bunda kocaman bir elma ağacı vardı. Bunda ağzına kadar altın dolu bir testi. Şunda koskoca bir kazan. Bunda kızarmış tavuk. Şunun sırtında yeşil gözlü esmer bir hatun. Ötekinde ise yaşlı annesi vardı. Sonra başını sallar bezginlikle. Boş yok, boş yok, hiç de boş yok diye sayıklar. Herkes donup kalmıştır. Çünkü adamın dedikleri doğrudur. Kimi doğacak çocuğunu düşlüyor, kimi bahçesindeki meyve ağacını. Biri biriktirdiği altınları, diğeri lokantasını. Biri açtır, aklında tavuk. Öteki sevdiği kadınla meşgul. Bir diğeri bakıma muhtaç annesini huzurevine yatırıp yatırmamayı düşünmekte. Hoca artık dayanamaz. Peki söyle bakalım, benim sırtımda ne vardı? Gizemli kişi gülümser. Zaten en çok da sana şaştım be hoca. Sırtında kocaman bir inşaat vardı. Meğerse hoca ev yaptırıyormuş. Kapı pencereyi düşünüp duruyormuş. Hikaye böyle dostlarım. Arada yükü şöyle bir kenara bırakmakta sıhhat var. Çünkü illaki bir gören oluyor. Evet dostlarım, bu tarz içeriklerin devamından haberdar olmak için kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Selametle kalın.